Ha, evet. Fakirhanemize hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi salonumuz biraz ufak ama ne yapacağınız, sığışacağınız.
Hiç önemli değil Kuzey Bey. Maksat gönüller bir olsun.
Hay ağzınızı öpeyim Yıldız Hanım.
Ne?
Ben onu mecazen söyledim ya. Ee, evet, kahvelerinizi nasıl alırsınız? Deli Bey, Galın Kafalı Bey, Esma Hanım. Seninki zaten tuzlu. Hadi kızım.
Ne? Ben mi?
Sen tabii. Bunu da inşallah Elf köyüne gelin vereceğiz. Amcası Legolas, Gandalf hep düğün.
Ee, baba. Ee, neyse, nasıl içersiniz kahvenizi?
Sade.
Şekerli.
Orta.
Ben de sade alayım.
E kahveleri keşke gelin kızımızın elinden içseydik.
Yani gönül hep öyle ister ama benim kızımın kahve yapan yerleri ağrıyor.
Allah Allah, ne oldu? Rahatsız mı oldu?
Böyle çiçeği, çikolatayı görünce sen buna bir panik atak gel.
Osman abi ne diyor?
Babacığım panik atak şey oluyor. Böyle hastaya nöbet dese geli, kendisini yerlerden yerlere atay ve kendinden geçey.
Osman, e, bu kız hastaymış ya oğlum. Bu iş yatar. Kalk gidelim.
Yok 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 babacığım ya öyle değil ya. Benim yeşil gözlüm turp gibi maşallah.
Allah Allah.
Al işte babam burada dura dura ilk insana dönüştü. Gelenek görenek diye diye göz göre göre veriyor beni. Ablam kurbanın olan bir şey yap.
Yaparım tabii. Ablanım ben senin. Bak söz. Koltuk takımın benden.
Geç sen dalganı. Senin bu kardeşin var ya bu kardeşin. Elden gidiyor.
Gitmiyor. Babam ben evlenmeden vermez seni o dolmuşçuya.
He, sen öyle san. Benim bu babam var ya bu babam. Benden kurtulmak için her şeyi yapar. Keşke daha iyi bir evlat olsaydı.
Ya niye öyle söylüyorsun? Babam vermez seni kimseye, merak etme.
Vermez değil mi?
Vermez. Herhalde vermez.
Vermez.
Vermez, vermez.
Vermez.
İnşallah vermez.
Eline sağlık.
İç oğlum iç. Ziyan etme. Nimet o nimet.
Hmm, bu ne?
Ne yapıyorsunuz ya? Damada destek mi çıkıyorsunuz? Hayret bir şey ya.
Şükürler olsun.
Bu ne be?
Ha bu kahvelerin hepsi tuzlu.
Bilerek yapıyorlar, görün mü? Tansiyonumu çıkartıp beni öldürmeye çalışıyorlar.
Ay yok deli amcacığım ondan değil. E, ben hepinizin ne içeceğini unuttum da hepsini tuzlu yapayım dedim.
İyi yaptın kızım.
Hadi artık.
Ha. <coughs> Efendim sebebi ziyaretimiz...
Ay en sevdiğim kısmı.
Bekle, bekle. Allah'ın emri. Peygamberin kavliyle. <laughs> Ya benim dilim var mı Yıldız sen söyle.
He. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Gökçe'yi oğlumuz Osman'a istiyoruz. Ee, cevabın nedir Kuzey Bey?
Vallahi herkesin hayatta beklediği bir takım cevaplar var. Ee, biz de bir yanıt alabilirsek ki üç gündür bekliyoruz. Bir yanıt da biz veririz Yıldız Hanımcığım.
Hmm. Alacağınız cevap vereceğiniz cevaba bağlı Kuzey Bey.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Evet.
Etmeseydin keşke ya.
Ee, nedir cevabın ula? Haydi.
Ben bekliyorsam bu dolmuşçu da bekleyecek.
Ne?
Neydi zurna? Bana da bu şakayı yaptırdın.
Baba vermiyor.
Dur bir lan dur. Şimdi Kuzey sen bu kızı veriyor mu vermiyor mu?
Vermiyorum.
Bak söylemiştim işte sana.
Ben de size verecek kız yok.
La benim tepeme attırma la. Madem vermeyeceydin ne diye gelen kızı isteyin dedin?
Canım çikolata istedi.
Değil pis bu. Kuzey sen benimle akşam akşam kafamı buluyorsun.
Yani biraz kafa bulmuşum gibi oldu değil mi? Ee, ama aslında amacım o değildi. Yani bir Kadıoğlu'nun bir Mollaoğlu'ndan ciddi ciddi kız isteyeceğini hiç düşünmedim. Oğlum, büyü de gel. Önce okuyacaksın. Sonra diplomanı alacaksın. Sonra iş sahibi olacaksın. Para kazanacaksın. Ondan sonra evleneceksin. Her şey sırayla.
Bizim uşak hem çalışıyor hem de okuyor. Sen de bir şey de Esma.
Kuzey abi, çocuklar birbirlerine sevdalık. Etme.
Bak ne güzel söyledin Esma. Çocuklar, çocuk bunlar. Çocuklar birbirini sever, büyükler aşık olur. Ne dediğimi bir yirmi yıl sonra anlarsın Osmancığım.
Evet. O kadar yıl senin kızını mı bekleyeceğiz? Ah ulan Osman ah. Kuzey, dua et Yıldız'a. O olmasa seni şuracıkta vururdum. Ama ben de deliysem bunun altında kalmayacağım.
Dur dayı dur. Aa bu öküz neydiyse bağ inadında ne diye. Senden alakası yok.
Kalk, kalk lan, kalk. Rezil ettin bizi. Piyasaya rezil olduk. Kızımız yok sana.
Osman, Sare'nin söylemesine gerek yok çünkü şu an babam seni görüyor.
N- nasıl yani? Neyi görüyor? Kimi görüyor?
Kimi? Seni görüyorum Frodo, seni.
Dad.
Det tabii. Ne işin var lan senin kızımın yanında?
Abi ben bir poğaça...
Konuşma. Senin ne işin var bu şoförün yanında? Sen işten mi kaytarıyorsun?
Babacığım yemin ederim kaytarmıyorum. Bak beş dakikalığına gelmiştim hemen gidecektim zaten.
Yürü git o zaman. Bizim bununla erkek erkeğe konuşacaklarımız var.
Osman.
Ee, sen git Gökçe'cim ya fırına. Biz Kuzey abiyle erkek erkeğe konuşacağız biraz.
Nerede lan Şirine?
O kim abi?
Legolas lan işte, sarı.
Bilmiyorum.
Ara. Sizle erkek erkeğe bir şey konuşacağım.
Arayayım abi.
Ara.
Kuzey abi! Abi dur! Abi ne olur indir bizi bak benim yükseklik fobim şaka değil ha! Fobim var benim! Abi! Fobim var benim ya! Aa! Yapma!
Benim de size fobim var. Nasıl yapalım?
Çek şu ayağını bacağını lan! Ağzıma giriyor her yerin.
Ulan nasıl çekeyim görmüyor musun? Sekize katlandım burada.
Vallahi gidiyorum. Aa gidiyorum. Abi yapma.
Ulan Osman, hepsi senin yüzünden. Kendi başını yaktığın gibi benimkini de yaktın ya.
Ben ne yaptım lan manyak? Kuzey abi dedi, çağırdı, gel dedi. Çağır dedi, Emine de dedi, konuşacağım ben dedi. Erkek erkeğe konuşacağız dedi abi. Biz hani erkek erkeğe konuşacaktık.
Konuşuyoruz şu an erkek erkeğe.
Tamam, konuşacağız. Deniz havası iyi gelir. İyot zihninizi açar dedim. Ne yapayım? Açıldı mı kafanız?
Dur, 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 düşeceğiz. Vallahi düşüyoruz. Düşeceğiz, düşeceğiz.
Osmancığım düşmezsin. Benim şoförlüğüm de en az seninki kadar iyidir. Ben bırakmadan sen hiçbir yere düşmezsin.
Abi sen bizi bu buz gibi havada suya mı atacaksın bir de yapma.
Ne yapayım oğlum? Dövdüm, anlamadınız. Sövdüm, anlamadınız.
Kızlarımdan uzak durmanız için ne yapmam lazım? Belli ki sizin soğuk duş etkisine ihtiyacınız var.
Biz evde duşumuzu alırız Kuzey abi. Ne olur bırak. Ne olur bırak bizi gidelim ya.
Yalvarma lan. Yalvarma oğlum.
Oğlum ne yalvarma? Görmüyor musun? Adam bizi suya atacak.
Yalvarma öyle mi? Erkeğe bak erkeğe. Yalvarmayacaksın mı? Hadi sen yalvarma bakayım Osman. Yalvarma bir bakayım nasıl oluyor.
Abi yapma lütfen. Yalvarırım yapma. Bak hepsi bunun yüzünden. Bak bu Frodo'ya yap. Ne istiyorsan yap Kuzey abi, beni bırak bari ya.
Abi deme bana. Gevşek.
Lan sen nasıl bir hain bacanak çıktın, bacanakların yüz karası. Abi ben ne yaptıysam başka bir şey yaptım ya. Vallahi Gökçe'yi çok seviyorum.
Bak hala Gökçe diyor.
Ya!
Vallahi ben de Mine'yi seviyorum abi. Hem sen aşıkların halinden anlarsın Kuzey abi ya.
Ben anlarım tabii. Ben de aşık adamım sonuçta. Ama aynı zamanda babayım. Kız babasıyım.
<laughs> Vallahi gidiyor.
Hadi koçum. Balıklara selam.
Hakkını helal et bacanak. Abi yapma.
Kuzey abi.
Abi yapma ne olur.
Abi yapma.
Yalvardım.
Kuzey
yapma.
Ne oldu? Erkek adam yalvarır mı lan?
Abi bizi düşünmüyorsan Yıldız ablayı düşün.
Ne alakası var lan Yıldız'la?
Abi ya senin gibi aşık bir adamın aşıkları ayırdığını duyarsa mahvolur kadıncağız.
Tabii tabii. Maazallah aşkın olan inancını yitirirse ne olur?
Boş yapmayın lan.
Ya!
Kuzey abi yapma.
Kızlarımın peşinde dolanacak mısınız?
Vallahi dolanmayacağız abi.
Ben söz veremem.
Demek söz veremezsin.
Ne söz veremem lan? Ne diyorsun ya?
Abi tamam. Sen ne diyorsan o. Sen ne diyorsan o.
Söz mü?
Söz, söz vallahi söz. Söz. Şoför sözü. Şoför sözü.
Bundan sonra kızlarıma yaklaşırsanız sizi balıklara yem ederim. Anladınız mı lan?
Tamam abi. Vallahi yapmayacağız abi. Kuzey abi lütfen.
Hadi.
Al bizi.
Abi çek çek çek. Ulan var ya.
Görüşürüz canım.
Nereye abi? Kuzey abi bırakma bizi ya. Abi böyle bırakma, nasıl kalacağız?
Bana ne lan?
Nereye?
Bizi bırakma.
Bizi bırakma.
Bizi bırakma.
Kuzey abi.
Bizi bırakma.
Kuzey abi.
Geç geç içeri. Hadi.
Oynasana, oynasana zeytin gözlü. Hadi oynasana, ne oldu? Hadi aşkım.
Ne olası aldım. Hadi oyna. Ne oldu? Hadi oyna. Hadi.
Hadi oğlum, hadi oynayalım. Oynasanıza, niye durdunuz hadi.
Ay baba ne yapıyorsun ya?
Ortamı şenlendiriyorum güzel kızım.
Ne oldu lan?
Hadi gençler oynasanıza lan.
Oynayalım mı? Oynayalım.
Tabii.
Vallahi. Ta- tamam o zaman abi.
Eh.
Ayağını biraz daha. Ayağı. Aa, ne oldu lan? Hadi.
Hadi kızlar hadi.
Hadi hadi hep beraber. E bak böyle böyle gel.
Evet.
Oyna oyna. Hadi.
SefKuz.
Ay bir şey geliyor.
Ne geliyor? Ne geliyor? Abi, benim.
Smackdown çekeyim mi lan bir tane? Yap gelsin mi bir smackdown? Ha?
Yapma abi yapma.
Yapma.
Abi yapma. Yapma Kuzey abi, elinize ayağınızı öp. Ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum ben size kızlarımdan uzak duracaksınız demedim mi?
Dedim abi.
Dedin abi.
Hala gevşek. Sıkayım mı lan burada vidalarını ha?
Babacığım yalvarırım bak bir delilik yapma.
Yapacağım kızım.
Abi bak vallahi biz bir balık ekmek yiyip gidecektik ya. Balık yaptık ya.
Oğlum siz Türkçe anlamıyorsunuz mu lan?
Bilmiyorsunuz mu oğlum Türkçe ha? Adam Türkçe konuşuyor. Rusça falan mı konuşacak ha? Siz istiyor duş.
<laughs> Bana bak, ben size demedim mi? Kızlarıma yaklaşırsanız sizi balıklara yem ederim demedim mi?
Dedin abi.
Hazır mısın Pampam?
Evet.
Ne?
Neye?
Hayır!
This, this, this is, is Ordu!
Beni ne yaptın sana? Onu da at. Oğlum atsana. Hadi vur sen de atsana.
Oğlum ben bu çocukları buraya korkutmaya getirdim. Neden suya atıyorsun çocuğu bu soğukta?
Lan ne bileyim baştan diyedin ya atmayacağız diye. Ben öyle attım.
Ya sen mal mısın?
Lan lan çoluk çocuğun yanında be.
Oley be! Allah'ım vallahi biliyordum ama biliyordum dedim. Dedim. Kuzey abi aşıkları ayırmaz demedim mi? Dedim ya vallahi dedim abi seni çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum.
At, at. Osman.
Hadi abi.
Kaç.
Kaçayım, kaçayım, kaçayım.
Baba!
Kızlar siz de kaçın.
Leonas! Oğlum ne yapıyorsun bu soğukta? Dondum. Boşu boşuna attın beni. Of!
Yazık çocuğa ya.